Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri merhaba. Sizlere şehitlerimizi anlatmaya devam ediyoruz. Bu hafta sizlere uyuşturucuyla savaşta bedel ödemiş, şehit düşmüş Kemal Delen'i anlatacağız. Kemal Delen, aslen Dersimli olup Erzincan Kütüğü'ne kayıtlıdır. İstanbul İkitelli Mahallesi'nde oturmaktadır. İstanbul'un yoksul bir mahallesi olan İkitelli, hemen hemen bütün siyasetlerin bulunduğu bir mahalleydi. iki binlerde başlayan Büyük Ölüm Orucu direnişi Kemal Delen'in de düşüncelerinin şekillenmeye başladığı yıllar olmuştur. İkitelli'de yaşı genç olmasına rağmen Kemal Delen ağabey olarak bilinen, herkesin güvendiği, bir sorunu olduğunda gelip paylaştığı birisi olarak tanınıyordu. Zaman ilerledikçe halk cephelerle sohbetini geliştirip etrafındaki gençleri bir araya getirdiği, topladığı bir süreç oldu. Kemal Delen her geçen gün halk cephesi saflarına yeni insanlar katmaya başlamış. Çalıştığı işi dışında bütün vaktini ölüm orucu direnişiyle ilgili yapılan eylemliklere ayırmıştır. Hareket kendisi için bir yaşam tarzı olmuştur. Tüm benliğiyle kendisini hareketin çıkarları doğrultusunda görmeye başlamıştır. Kemal Delen karakter yapısı olarak sinirli bir yapıya sahipti. Fakat devrimciler söz konusu olduğunda sinirini bastırmaya çalışıyordu. Mahallede herkes Kemal Delen'i iyi tanırdı. Eğer bir şey kızmışsa mutlaka bir sebebi vardır diye düşünürlerdi. Yıllar ilerledikçe kendisini geliştirmek için elinden gelenin fazlasını yapmaya başladı. Halk Cephesi'nin dernekleşme sürecinde İkitelli'de Temel Hak ve Özgürlükler Derneği'nin açılmasında da büyük emeği olanlardandı. Derneğin açılmasıyla birlikte derneğe üye olmuş ve burada sorumluluklar almıştır. Bu tavrıyla herkese örnek olmuştur. Hiçbir şeyin hareketin önüne geçmesine izin vermezdi. Bu evlendiğinde de böyle oldu. Halk Cephesi'nin yozlaşmaya karşı kampanya başlatılacağı duyulunca Kemal Delen de burada bu kampanyada sorumluluklar almak için gönüllü oldu. O ailesinin ve kendi kurtuluşunun devrimde, devrimcilikte olduğunu görüyordu. Kendi kurtuluşuyla halkın kurtuluşu birbirinden farklı değildi. İkitelli mahallesinde diğer yoksul mahallelerde de olduğu gibi uyuşturucu ve yozlaşma çok fazlaydı. Halkın da bu sorunların çözümü yönünde taleplerinin olduğu biliniyordu. Kemal Delen ve mahalle halkını bir heyecan sarmış, bir an önce kampanyanın hayata geçmesini bekliyorlardı. Bu beklentiler uzun sürmemiş ve e, Halk Cephesi bu kampanyayı İkitelli mahallesinden başlatmıştır. İkitelli yozlaşma kampanyası sırasında Birol Karasu'yu şehit vermiş, Kemal Delen'in de aralarında olduğu yirmi kişiyi tutsak olarak vermiş ve kampanyayı sırtlayan mahallelerden birisi olmuştu. Bunda Kemal Delen'in payı çok fazla olmuştur. Çevresindekilerin kendini biraz geride tut, bu kadar önde olma, başına bir iş gelir, daha yeni evlendin gibi sözlerine tavrı netti. Biz kendimizi geri tutarsak bizi kim dinler? Önce olmak zorundayız. Gerekirse bedel de ödeyeceğiz diyerek herkesin takdirini toplamayı başardı. Yozlaşma kampanyası sırasında Kemal Delen tutsaklık yaşamış ve on dört ay hapishanede kalmıştır. Hapishanede de kendisine verilen bütün görevleri yerine getirmiş, on dört ay tutsak kaldıktan sonra tahliye olmuştur. Tahliye olur olmaz kavganın içinde yer alarak yine insanlara örnek olmuştur. İkitelli Halk Meclisi çalışanı Kemal Delen on bir Nisan iki bin on altıda uğradığı silahlı saldırı sonucu şehit düşmüştür.
Kahramanlar kuşandı, alın bandını, kınayla işlediler avuçlarını. Kahramanlar kuşandı, alın
Mahallede her türlü yozluğun, çeteleşmenin içinde yer alan, aynı zamanda Kemal Delen'in eski eniştesi olan İhsan adlı bir kişi tarafından Kemal Delen şehit edilmiştir.
Kahramanlar ölmez, halk yenilmez. Damla damla içtiler hayatlarını. Kahramanlar ölmez, halk yenilmez. Kahramanlar ölmez, halk yenilmez.
Kemal Delen İhsan'ı oyun oynadığı kahveden dışarı çıkararak çeteciliği bırakmasını ister. Ancak İhsan olumsuz yanıt verir. Bunun üzerine Kemal Delen İhsan'ı mahalle halkına teşhir eder ve tokatlayarak cezalandırır. Bunun üzerine İhsan evine gidip silahını kapıp gelir ve Kemal Delen'in üzerine kurşun yağdırır. Kemal Delen aldığı altı kurşun yarasıyla hastaneye kaldırılır fakat burada şehit düşer. Mahalle halkı olayı duyduğunda İhsan'ın evine giderler. Ancak bu sırada polisler gelerek İhsan'ı alıp kaçırırlar. Burada da görüyoruz ki uyuşturucunun karşısında devrimciler, uyuşturucunun yanında ise devlet, A K P ve A K P'nin polisleri vardır. Devlet yine uyuşturucuya karşı mücadele edenleri hapse atmış, katletmiştir. Uyuşturucu satıcılarını ise koruyup kollamıştır. Çünkü yoksul mahallelerde halkın öfkesinin kendi düzenlerine yönelmesinin önüne geçmek istiyor devlet. Bunun için de uyuşturucuyla, fuhuşla, yozlaşmanın her türüyle halkı teslim almaya çalışıyor. Buradan bir şey daha görüyoruz. Halk kendisi için mücadele edenleri, bedel ödeyenleri asla unutmuyor. Kemal Delen'i de mahallede bir parka adını vererek ve her yıl Kemal Delen Halk Şenliği yaparak anıyor.
Özgürlük tutkusudur, tutsak edilmez.
Sevgili Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri, bu hafta sizlere Kemal Delen'i anlattık. Kemal Delen'in mücadelesini ve nasıl şehit düştüğünü anlattık. Bir sonraki programımızda sizlerle birlikte olmak üzere hoşça kalın.
Kahramanlar ölmez, halk yenilmez.